Köse Dağ Savaşı sonrasında İlhan baskısının azalması üzerine halk ve uç beyleri değişik bölgelerde bağımsız bir beylikler kurmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu beyliklerden biri değildir? A) Aydın oğulları. Evet Aydın oğulları Ege kıyılarına kurulmuş olan bir beyliktir ve Köse Dağ Savaşı'ndan sonra kurulmuş bir beyliktir. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. B) Saruhan oğulları. Yine Saruhan oğulları da Ege kıyılarına kurulmuş olan bir beyliktir. Bu nedenle bu şıkkımızı da eliyoruz. C) Candaroğulları Çandaroğulları Karadeniz kıyısına kurulmuş olan bir beyliktir. Fakat yine bu Köse Dağ Savaşı sonrasında kurulmuş olduğu için C şıkkımızı da eriyoruz. D Menteşoğulları. Menteşoğulları yine Ege kıyılarına kurulmuş olan bir beyliğimizdir. Bu nedenle D şıkkımızı da eriyoruz. Fakat E şıkkındaki Tanrı Örmüşoğulları Köse Dağ Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan bir beylik değildir. Bu nedenle E şıkkımızı eriyoruz. Çünkü Tanrı Örmüşoğulları 11. yüzyılda kurulmuş olan bir beyliktir. Bu nedenle eş şıkkımızı dediğimiz gibi eliyoruz. Doğru cevabımız eş şıkkımızdır.